Efendim Terazi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bu hafta yine birçok şeyi kıyaslayacağız. Hatta böyle birebir bir kıyaslama gibi değil de komple bir menü kıyaslaması şeklinde takılacağız bu hafta. Bunu Ali ile birlikte yapacağız. Sevgili Ali merhabalar, hoş geldin.
Vallahi zevkli ve zor bir program bizi bekliyor diyebilirim. Ama Allah'tan fotoğrafları şu an ben görmüyorum, sen görüyorsun. <laughs> Senin için biraz daha sıkıntı.
Buradan tabii izleyicilerimize öncelikle ya kusurumuza bakmayın, hani <laughs> yemekleri, görselleri gördükten sonra sizde de böyle bir acıkma olursa, şimdi YouTube'da şey olur ya mesela gecenin köründe oturursun. İşte bir sürü yemek kanalı var ya, bilmem ne cheddarlar akıyor, künefenin peynirleri uzuyor falanlar filanlar. Sen gecenin köründe oturmuşsun böyle, yanında kıytırık bir tane şey var. Şu gong falan var işte, mısırlı bir şeyler var. Onları tırtıklaya tırtıklaya izlersin ya. Hani öyle bir durumdaki izleyicilerimiz varsa kendilerinden şimdiden özür dilerim. Herhangi bir restoran vesaire gibi bir yere gittiğinizde işte çorbasından ana yemeğine, aradaki mezelerine, içeceğine ve finalde de tatlısına kadar genel komple bir menü olarak bir kıyas yapacağız. Yani çorba olarak önümüzde iki alternatif var. Ana yemek olarak önümüzde iki alternatif var. Bunların arasından seçim yapacağız. Bu menüleri birbiriyle kıyaslayacağız. Öyleyse yavaştan başlayalım mı?
Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Önümüzdeki ilk seçenek mercimek çorbası. Bunun da rakibi olarak tarhana çorbası var. Ama mercimekten başlayalım öncelikle. Hocam nedir senin için, ne anlam ifade eder mercimek çorbası?
Mercimek çorbası öncelikle yani iki çeşit mercimek çorbası var bilinen. Hani biri daha taneli gibi olan böyle daha evde görmeye alışık olduğumuz mercimek çorbası. Biri de dışarılarda bu görselde gördüğünüz gibi süzme olan ve o üstüne ufak kırmızı yağ dökülen mercimek çorbası. Ya ikisi de benim için vazgeçilmezdir. Öncelikle onu söyleyeyim. Burada tarafımı biraz belli ederek başlayacağım ama mercimek çorbası ikisi de yani en sevdiğim iki çorba. Hani ikisini farklı olarak düşünürsek biri evde yapılan mercimek çorbası, biri de süzme mercimek çorbasıdır. Yani en temel çorbalardan biri hani en bilinen ya hatta bazı mesela diğer meşhur çorbalar da mercimekten falan yapılanlar var. Hani ben bayağı severek yiyorum diye içiyorum diyebilirim.
Tarafın şimdilik mercimekten yana gibi duruyor öyleyse. Yani yine tarhanayı da gördükten sonra yorumlarız ama valla
Evet, birazcık. En temel çorba benim gözümde.
doğru, kesinlikle öyle. Ya mercimek denildiğinde şimdi çok kağıt üzerinde basit bir şey canlanıyor insanların gözünde ama mercimek çorbası aslında çok büyük hassasiyet gerektiren bir çorba diyebiliriz. Mesela hani rakibi olan tarhana da yine az sonra bahsedeceğiz. Tarhanada hani olay biraz şeydir.
güzel bir tarhana bulmaktadır. Hani onu yapandan alırsın işte ya da evde yapanlar da vardır. Ama abi mercimekte ya mercimek mercimek zaten. Önemli olan o mercimeği alıp üzerinde işte katacağın bir takım ek dokunuşlarla ya da ne bileyim güzel. Ben süzme olmasını tercih ederim bu arada. Hani özellikle Ankara'mızda da vardır böyle güzel mercimeğiyle meşhur işte Devrez gibi, İsa Usta gibi gideriz içeriz orada. Hani böyle sanki adeta içine tahin katmışsın gibi böyle akışkan bir kıvamı olur onun. Üzerine yağ kızdırınca da efsane oluyor tabii.
Hı hı.
Ama mercimekte olay şey hani çorbanın yapım aşamasındadır mesela. İçine patates, havuç gibi şeyler katar bazıları. Güzel süzmen lazım, soğan vesaire falan. O yüzden mercimek böyle çok bazı insanlar, bazı kişiler bir kenara atsa da bence çok kıymetli bir çorbadır. Her zaman da benim için şeyi büyüktür. Anlamı büyüktür ama ben şey tarafındayım ya hani süzme mercimek daha çok hoşuma gidiyor benim parçalı mercimeğe kıyasla. Biraz o parçalı mercimeğe şeyden alıştığımız için çünkü okul yemekhanelerinde falan pek iyi beceremiyorlar onu hani biliyorsun.
Evet.
<laughs> O yüzden bir travma oldu orada. Mercimekle ilgili yorum bu. Bir de tarhanaya bakalım istersen. Yalnız fotoğrafta da tarhana nefis duruyor ha.
Tarhana'da şöyle bir fark var.
Buyurun.
Biz bu iki çorbayı hani en bilinen, sevilen olarak düşündüğümüz için seçtik ama şöyle bir tarz farklılıkları var aslında. Tarhana daha çok ev çorbası.
Hı hı.
Hani dışarıda çok tarhana seçeneği görmüyoruz aslında. Ben burada sana şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Sen çorbayı daha çok böyle hani dışarıda böyle keyfine içilme olarak mı içmeyi daha çok seviyorsun yoksa yemek önünde içmeyi mi daha çok? İki çeşidi de çok kullanılır.
Ya evet ya özellikle kebapçılarda ben şey tercih ederim mesela kebap yemeye gittiğimde bir çorba içmeyi severim genelde çünkü bir iştah açıcı bir şeyi oluyor çorba.
Evet, kesinlikle.
Güzel bir çorbaysa ama az çorba alırım. Hani büyük bütün tabakta almaya gerek yok. Çok da doymaya gerek yok çünkü.
Kesinlikle.
Ee,
Başlangıç güzel oluyor ya.
evet evet.
Sıcak sıcak.
Mesela kebapçıya gittiğimde çok mercimek tercih etmem çünkü beceremiyorlar ya sanki biraz daha. Hani o hassasiyeti sergileyemiyorlar.
Anladım demek istediğini.
Ama tarhana tabii ev için apayrı bir özellik ya. Hani dışarıda ben çok bulamıyorum, bilmiyorum sen denk geliyor musun restoranlarda filan ama.
Ben de pek denk gelmedim hiç.
Ya tarhanada da zaten işte az önce yine dediğimiz gibi olayın esprisi biraz şey. Ya çok güzel bir köy tarhanası bulacaksın ya da işte anneannelerimiz, babaannelerimizin falan böyle yaptığı gibi evde o şeyi kurutarak e, yapma imkanı da var.
Hı hı.
Bu arada ya o kadar mantıklı bir şey ki aslında çorba ki. Çünkü çok kısıtlı imkanlarla, çok hani gayet uygun fiyatlı malzemelerle bir araya getirilerek yapılan bir şey. Hatta işte tarhana isminin şeyden geldiğini söylerler. İşte darhane, hani dar gelirli bir evde, evet da, aynen darhane çorbası zamanla işte tarhana çorbası olarak evrilmiş derler.
Aa, ah, bunu hiç bilmiyordum.
Bilmiyorum artık Anadolu irfanı. E, Peki son yorumunuzu alalım. Mercimek mi tarhana mı? Hadi bakalım.
Ben mercimekten vazgeçmem ya. Net mercimek.
Ben ben de öyle düşünsem de şimdi tarhanayı bu kadar övdükten sonra <laughs> şeyimi tercihimi tarhanadan yana koyacağım.
<chuckles>
Bir sonraki
Benim soframda mercimek, senin sofranda tarhanayla başladık mı o zaman?
evet, zıtlıkla başlamış olalım öyleyse. Bir sonraki kategoriye de geçelim.
Hadi bakalım.
İçli köfte ve fındık lahmacun seçeneklerimiz var. Önce içli köfteden başlayalım. Buyurun.
İçli köfte. Abi ben öncelikle yine çorba gibi başlayacağım buna da. Niye böyle oldu bilmiyorum ama haşlanmış ve kızartma olarak ikiye ayrılıyor ve haşlanmışı daha çok severim ben. Hani bizim evde daha çok haşlanmışı olurdu. Hani annem öyle yapıyor ve haşlanmış gerçekten çok güzel olur. Ben hep öyle alıştım. Hatta ben hani belli bir yaşıma kadar hiç kızartma yememiş olabilirim. Ben hep öyle alıştığım için. Ama sonra onu da keşfettikten sonra muhteşem bir şey. Hani o da yakışıyormuş ki böyle şey çok tatlı oluyor. Yemeğe gidiyorsun, böyle ikram olarak o içli köfte geliyor ya önden. Böyle bir gördüğün zaman yemeği hani yemeği bekleyemiyorsun. Orada bir karnını doyuruyorsun kesinlikle.
<laughs> Öyle zaten bayağı da kuvvetli bir besin hani baktığımızda içi işte full bir kıyma harcı var. Hatta kimi yerlerde daha da böyle yağlı özellikle kuzudan filan da hani yapıyorlar içini. Yani çok güzeldir ama yani nasıl söyleyeyim özellikle bu çiğ köftecilerde filan da yapıyorlar ya bu içli köfteyi. Ama orada böyle hazır geliyor ısıtıyorlar falan hani ya kötü hakikaten. İçli köfte
Çok güzel yere değindin. Hani yapan yerde güzel gerçekten.
aynen öyle. Hani hakkını vererek yapan bir yer bulmadığın sürece ben içli köfteye biraz şüpheyle bakarım mesela. Hemen tercih etmem. Gerçekten düzgün bir yerdeysem tabii tercih ederim ama hani o çiğ köftecideki işte mikrodalgada ısıtılan kayış gibi içli köfteyi hani yemesem daha iyi açıkçası.
Kesinlikle.
İştahımı bile kapatıyor denebilir. E bunun rakibi de fındık lahmacun abi. Ne düşünüyorsun fındık lahmacun hakkında?
Evet. Fındık lahmacun. Yani lahmacun şimdi başlı başına kendi hani yemek olarak da alınabilecek bir şey aslında ama yemeklerimizi gördüğünüz zaman hani onu da harcamamak için buraya aldık diyelim. Çünkü lahmacun da konuşmamız lazım. Bugün çünkü Türk mutfağından yürüyoruz daha çok. Lahmacun bambaşka bir olay. Yani bizim kültürümüzdeki bence en iyi yemeklerimizden biri. O fındık lahmacun genelde daha bir kıtır kıtır olur normal lahmacuna göre.
Hı hı.
Bizim bu taraflarda şey gelir yanında hiç aşina mısın bilmiyorum. Kaşarlı ekmek gelir genelde fındık lahmacunla beraber.
Vallahi yok çok aşina değilim ya.
Hı.
Keşke keşke bilsem yani çok güzel duruyor açıkçası.
E, Adana'ya, ya ben Mersinliyim. O yüzden hani <chuckles> Adana'da da daha önce kebapçılara falan gittiğimde hani böyle fındık lahmacunla kaşarlı ekmek gelir böyle önden.
Hı hı. Of.
Yani fındık lahmacun gerçekten çok güzel bir olay.
Yine şey olarak aslında iç olarak benziyorlar. Hani içli köftenin içi de fındık lahmacun.
Hı hı.
Sadece hani biri bulgur veya patatesten dışı, birisi de hani hamurla. Yani çok farklı şeyler, nasıl diyeyim, iç olarak aynı. O yüzden ikisi de aynı tadı veriyor, aynı şeyi veriyor. Ama ben burada bir tık daha fındık lahmacuna yakınım yani. Çünkü dışarıda bir yerde yediğimizi düşündüğümüz için. Yoksa mesela annemin içli köftesini herhangi bir fındık lahmacuna tercih ederim.
Hı hı. Hı.
Ama şu an konseptimiz dışarıda bir menü oluşturmak olduğu için hani daha garanti tercih olan fındık lahmacuna giderim.
Dediğin gibi bu fındık lahmacunun hafif daha böyle kıtır kıtır olması çok hoş bir detay oluyor bence. Hatta bence genel olarak lahmacunun biraz çıtır olması gerekiyor ya. Ben böyle şey formülü vardır ya, iyi bir lahmacun nasıl olmalı derler.
Ben de çıtır daha çok seviyorum.
Lahmacunu mesela böyle rahatlıkla kıvırıp dürüm haline getirememek lazım aslında. Hani böyle kıvırmaya çalıştığında çatır çutur kenarlarından böyle şey olması lazım o lahmacunun.
Çok fazla katılıyorum ya. Muhteşem bir yorum yaptım bence.
<laughs> Yani abi öbür türlü şey oluyor çünkü.
Aşırı katılıyorum.
Yani ne bileyim bir kıymalı bir lavaş, kıymalı bir ekmek gibi bir forma bürünüyor ama orada esas o hamurun çıtırlığı güzel oluyor ki mideyi de çok yormaması lazım zaten. Şimdi özellikle ana yemek öncesinde de yiyeceğimiz için bunu hani çok böyle mideye oturmayacak bir şey olması lazım. O yüzden böyle ince çıtır çıtır bir fındık lahmacun benim de tercih sebebim olabilir duruma göre. Ama yani bilmiyorum ya, içli köfte de şimdi <laughs> ben biraz aç olduğum için belki daha ağır bir şey yemek istedim şu an. O yüzden bir içli köfteyi tercih ediyor olabilirim şu anda.
Güzel ters başlıyoruz ya.
<laughs> Bugün
İlk ikisinde ters yorumlar yaptık. Hoş oldu.
ana yemek seçeneklerimizin ilki abi Adana kebap.
Güzel.
Buyurun. Yorumları alalım.
Rakibi ne?
Rakibimiz de İskender. Bu arada hemen onu da söyleyelim.
Süper. Süper.
Adana versus İskender yapacağız. Hani genel olarak kebapçılarda vesaire yani bütün kebapçıların böyle %80'inde %90'ında bulabileceğimiz ürünler. Hani İskender bazılarında olmayabiliyor tabii. Hani hepsi döner takmıyor ama Adana fixtir yani şiş kebap konsepti olarak.
Hı hı.
İstiyorsan senin Adana yorumlarına başlayabiliriz.
Bu ikisi arasında bir anket yapsak ben net bir şekilde Adana'nın çıkacağını düşünüyorum. Adana böyle çok daha genel, hani daha böyle özel bir yemek gibi duruyor.
Hmm,
Tad olarak bakacak olursak ya ben daha çok kıyaslar tarzı başlayacağım.
tamam.
Gerçekten Adana'da, İskender'de aşırı sevdiğim yemekler. Ama ben biraz daha sos insanıyım. Hani nasıl diyeyim?
Hmm.
Sade değildi mesela bu konuda hani hemen İskender'in benim için daha ön plana çıktığını görebilirsin. Yani şöyle İskender o sosu olsun, üstüne o döktüğün yağ olsun. Hani bambaşka bir olay. Yani İskender'i tek başına önüne koy, yer kalkarsın. Yanına bir şey aramazsın.
Ama Adana'da durum birazcık farklı. Adana çok güzel bir yemek, çok güzel bir tat ama saf et. Yani et, direkt et tadı ve bunu çok seven insan var biliyorum.
Hmm,
Ben de severim aslında ama Adana'nın böyle mükemmelleşmesi için yanındakilerin iyi olması lazım.
doğru.
Gerçekten hani. Güzel ortaklarla beraber tüketildiğinde gerçekten muhteşem bir hale bürünüyor. Senin Adana hakkında yorumunu alalım o zaman ufakta.
<laughs> Şöyle Adana yani özellikle dürüm olarak tükettiğinde o kadar belli olmuyor. Çünkü biliyorsun hani içine domates, soğan, ıvır zıvır bir şeyler girince hani o etin tadı bir tık daha aslında baskılanmış oluyor.
Evet.
Ama özellikle gidip bir kebapçıda Adana yiyeceğim zaman o işte etin karışımı hani mesela dananın neresinden, dana kuzu yüzde kaç oranında mesela karıştırılmış, işte yağ oranı ne kadar falan gibi detaylar çok ön plana çıkıyor. Hani orada etin seçiminde çok hassas doğru davranılmazsa ya çok vasat bir Adana yemekte olası olabiliyor ve senin dediğin gibi hani yanında ekstra böyle sos, tereyağı falan gibi güzellik de olmadığı için bir anda şey kalabiliyorsun hani ya çok da sarmadı ya hani diyebiliyorsun açıkçası. Adana ile ilgili yorumum bu. Hani ben çok severim gerçekten. Şiş kebabın hastasıyım genel olarak. Ama burada mesela şey opsiyonu da var ya. Hani Adana'yı mesela sarma beytiye çevirir kimileri işte hemen bir lavaşa sarar üstüne sos, tereyağı falan gibi takviyelerle.
Mesela.
Hani etin kendisi çok düzgün değilse öyle ek dokunuşlarla da güzelleşebiliyor. İskender hakkında sen daha bir İskender taraftarı gibisin.
Evet, ben daha bir İskender taraftarıyım. Ya İskender o özellikle sosu ve yağ geldikten sonra ya döner kavramı zaten ya mesela döner de kolay ulaşılabilecek bir yemek aslında. Hani her yerde tavuk da olsun, et de olsun böyle dönerciler her yerde var zaten özellikle İstanbul'da. Burada da şunu söyleyeceğim. Öncelikle genelde hani şey ben kıyaslarken servis kebap ve hani bildiğimiz et İskender olarak kıyaslıyorum şu an. Hani aslında tavuk da güzel oluyor benim için ama tavuk böyle daha nasıl diyeyim garantilikten bahsettik ya işin güzelliği konusunda. Tavuğun çok kötüsü de olabiliyor.
Evet, evet.
Ette kötü çıkma ihtimali İskender'de bir tık daha düşük benim gözümde. Çünkü o sosla yağ bir şekilde onu yediriyor.
Ama işte o biraz hile değil mi ya? Hani şey de mantıda falan da öyledir ya mesela hani sossuz, yoğurtsuz falan bir mantıyı böyle koyduğunda aslında önüne belki o kadar cazip değildir falan.
Hile. Hiçbir çekiciliği yok.
Hani bu güzel bir sosu, güzel bir yoğurdu, güzel bir işte tereyağını falan neye katarsan kat aslında bir şekilde yenebilir hale gelebiliyor diyebiliriz yani üç aşağı beş yukarı.
İşte biz de hilelere düşmeyi seviyoruz abi. Sonuç olarak beni kazanıyor mu? Kazanıyor. Tamam. <laughs> Önemli olan bu.
Güzel abi gayet.
Ama şurada dezavantaj olarak da şunu söyleyeceğim. Burada bir sofra kuruyoruz. Hani bir ana yemek ve peşinde bazı şeyler olacak. O konuda ben bir tık Adana'yı avantajlı görüyorum.
Hmm,
Çünkü hani yanına mezesini ekleyeceğiz. Hani fındık lahmacunu falan olacak. Burada bence İskender birazcık zorlar ve hani diğerlerinden daha az tad almamızı sağlayabilir. Ben İskender'i daha çok yediğim zaman tek yemeye çalışıyorum.
doğru.
Hani o yanında yoğurdu oluyor tabii ki ama hani yanına çok şey eklemiyorum İskender'e.
Hı. Sonrasında ne bileyim işte içli köftelere ya da diğer mezelere pek fazla yer kalmayabilir hakikaten İskender yedikten sonra. Burada hani İskender'le alakalı son ekleyeceğim şey. Normalde kıyma döner aslında çok tercih etmem yaprak dönere kıyasla ama ya nedense abi İskender'de kıyma döner daha iyi gidiyor ya. Bilmiyorum yani bu Bursalılar bir işini biliyor herhalde bir şekilde, anlamadım. Hani normal tabii canım, hani şimdi mesela normal yaprak döner olunca onu ben sade yemeyi daha çok seviyorum.
Zaten meşhur yani.
Çok böyle sosla falan karıştırmayı sevmiyorum.
Hmm.
Ya pilav olur ya da direkt lavaşla olur falan, öyle yemeyi seviyorum. O yüzden İskender'de hani kıyma dönerden ve güzel bir etten olduğu sürece yine kuzu dana karışık çok daha ön plana çıkar diyebiliriz. Burada ikimizin tercihi de İskender'den yana mı oldu ya şimdi final olarak?
Evet, sanırım öyle oldu ya.
<laughs> Evet ama ben yine ufak bir not düşüyorum hani kıyma dönerden, güzel bir kaliteli bir kıyma dönerden ve altındaki pidesinin de böyle hafif çıtır olması şartıyla İskender'den yana kullandım ben de oyumu. Şimdi hemen ufak bir içeceklerimize değinelim istiyorsan. Ayranımız var, şalgamımız var. Tercihiniz nedir Sayın Hocam?
Tercihimiz nedir? Güzel soru. Şimdi şalgam daha yani ayran şalgama göre daha yaygın.
Hı hı.
Şalgam bizim buralarda meşhurdur özellikle Tarsus'ta. Hatta hani böyle Tarsus'ta şey filan da var. Ya ben kusura bakmayın böyle Mersin çevresinde yetiştiğim için diğer yerlerde nasıl olduğunu bilmediğim için şey şalgam içme yerleri var direkt.
Hmm.
Bildiğin şalgamcı. Oturuyorsun şalgamını içip kalkıyorsun mesela. Sadece yemek yanı olarak da değil. Şalgamın öyle ayrı bir güzelliği de var ki o havucunu sen sever misin bilmiyorum.
Ya ben işte o senin dediğin tarz o şalgamcılara çok aşina değilim ya. Ben hep o plastik pet şişe hazır şalgamlar seviyesinde kaldığım için.
Hı, anladım.
Ama senin dediklerin çok bayağı muhtemelen çok iyidir ya. Hani canlandırabiliyorum biraz gözümde.
Ben bayağı seviyorum. Ya bir de havucu olur.
Hı hı.
Şalgamın o havucunu da yersin filan.
Oh.
Gerçekten güzeldir. Ben bu kadar övdüm şimdi ama tercihim ayrandan yana.
Aa.
Öyle yani. Abi ayran bambaşka bir olay yani. Direkt bizim içeceğimiz. Gerçekten çoğu şeyin yanına yakışıyor.
Hele açık ayran, yani kapalı ayranı da severim aslında ben. Ama mümkünse varsa mesela açık ayran tercih ederim. Açık ayran varsa kolay kolay başka bir şey almam ben o yerden.
Mesela şalgamı bazen canım çekiyor, bazen çekmiyor. Yani mesela balığın yanında şalgam severim.
Kesinlikle.
Ama ya kebabın yanında ayran fikstir ya. Hani her türlü içersin. Ama şöyle de bir durum var. Yani diğer önceki tercihimle bağlantılı olarak söyleyeyim. Mesela az önce İskender'i seçtim ya. Hani İskender'in yanında da böyle iyi bir miktar yoğurt koyuyorlar. Hani yanında zaten iyi miktar yoğurt olan yemeklerin yanında her zaman ayran tercih etmeyebiliyorum. Yani o ayran bana o yoğurt miktarı fazla gelebiliyor bana. O yüzden duruma göre şalgamı da tercih edebilirim yani. Öyle bir şey bıraktım.
Burada sana çok hak veriyorum. İskender varken ayranın bir tık daha değeri düşüyor. Hatta ben de İskender'in yanında hiç ayran almıyorum. Hani genel olarak ayranı şalgama tercih ettiğim için burada ayran dedim ama şalgamda da şöyle bir dezavantaj var.
Hı hı.
Şalgamın tadı çok keskin.
Evet ya. Hiç, aynen.
Şalgam içtiğin zaman onu içtiğini hatırlıyorsun. <laughs> Yemekten sonra da hatırlıyorsun. Ama yemekten kalktığın zaman hani ana yemeğin de güzelse özellikle o ağzında şalgamın tadı yine bir baskınlık gösterebiliyor bazen ve gerçekten kötü şalgam pişman ediyor.
<laughs> Doğru. Humus ve patlıcan ezmesini kıyaslıyoruz. Önce humustan başlayalım istersen.
Humustan başlayalım. Humus işte bizim buralarda yine Tarsus'ta çok meşhurdur. Hatay taraflarında meşhurdur. Hani humus bu Türkiye genelinde çok bilinen bir şey mi? Böyle nasıl tüketim mesela sizin oralarda nasıl humus?
Valla ya özellikle hani deniz kenarında hani işte Ege olsun, Marmara olsun filan özellikle hani meyhane, balıkçılarda falan da sıklıkla tercih edilir.
Hı hı.
Hani doğrudan belki kebapçılarda yoktur o kadar ama özellikle hani balık restoranlarında da bulunabilir. Ama onun haricinde mesela şey doğrudan böyle Antakya kökenli bir takım işte kebapçılarda, dönercilerde falan işte bizim Ankara'da da var mesela.
Aynen.
Direkt hani dönerin yanında bile humus verenler olabiliyor. Sanırım oralarda biraz daha öyle bir anlamı var humusun.
Bizde biraz daha var. Abi humus muhteşem bir olay ki humusu şimdi bir sadeyken değerlendirmek lazım. Bir de onun üstüne sucuk veya pastırma eklediğinde bambaşka bir şey oluyor.
Hmm.
Hani ekmek alırım sadece yemek diye onu yerim yani. Yani bu mezeden çıkar benim için o sucuk veya pastırma eklendiği zaman. Gerçekten muhteşem bir şey oluyor. Hani denemeyen varsa da kesinlikle denemesini tavsiye ederim. Sade humus gerçekten hani güzel bir tat ama yan ürün tabii ki. Yani humus böyle yemek gibi bir şey değil. Yani meze olarak seçme sebebi hani yan ürün. Güzel bir tat veriyor bir yandan. Hani ekmeğini banarsın güzel olur. Ama gerçekten pastırma veya sucuk dokunduğu zaman ona muhteşem bir hal alıyor. Ben Tarsus'a gittiğimde falan yemeği çok severim mesela burada.
Sen ne düşünüyorsun humus hakkında?
Ya vallahi bizde ben yani aklımda sadece canlandırabiliyorum o pastırmalı humusu. Henüz öyle bir o şekilde yeme şansım belki bir kere olmuş olabilir. Bir meyhanede yemiş olabilirim. O yüzden çok da hatırlamıyorum tabii. <laughs> Mekan meyhane olduğu için öyle bir sıkıntı var. Şöyle ya humus özellikle işte bu tahin falan var ya abi içinde. Hani ya bu tahin ben bitiyorum zaten.
Hı hı.
Tahin dediğimiz gıdaya. Hafif böyle kavruk, acı olmayan ve çok böyle karakterli tadıyla neye katsak bence lezzeti bir anda böyle arşa çıkarıyor. Humusta da tabii işte içindeki bir takım malzemeler falan onların da kalitesi etkiliyordur ama ya ben böyle bayağı kaşıklaya kaşıklaya yerim mesela humusu ya. Yani öyle bir durum var. Hani şimdi mesela rakibi olan patlıcan ezmesine baktığımızda o da çok güzeldir. Hani işte onu icabında yoğurtla karıştırırsın ya da şakşuka formuna falan da sokabilirsin. Hani tercih edilebilir ama nasıl desem birçok yerde restoranda ya artık patlıcanları mı güzel olmuyor ya da gidip bayağı konserve patlıcanla mı yapıyorlar bilmiyorum. Sarmıyor ya. O yüzden hani humusu ben gördüğümde direkt humusu tercih ederim yani. Patlıcan ezmesini de her ne kadar sevsem de.
Benim de burada.
Ha-
Maalesef hani burada tabii biz seçerken böyle en bilinen, en sevilenleri seçmeye çalıştık ama ben de patlıcan ezmesini pek sevmiyorum. Hani böyle aşırı tercih, ya şöyle yiyemediğim bir şey değil ama aşırı tercih ettiğim bir şey değil.
Hmm.
Hani şöyle çoğu yerde kullanılıyor. Dediğin gibi değişik formlarda gerçekten çok beğenilebilen bir şey. Çok sık kullanılıyorsa illa ki hani seviliyordur da. Ama humus gördüğüm zaman benim için çok daha farklı bir anlam ifade eder.
Tatlılarda da yine bir baklavamız var, bir de künefemiz var. Bu arada hani baklavayı şey olarak kabul ediyoruz değil mi? Fıstıklı baklava. Öncelikle o konuda.
Fıstık.
Aynen onda bir anlaşalım. Çünkü cevizli baklava olacaksa zaten direkt künefe kazanıyor bence. Hani ama
Şöyle ben cevizlisini de severim abi ama hani fıstık olduğu yerde yani cevizli baklavayı önüme koy aşırı severek yerim.
aa hı hı,
Ama fıstıkla cevizi kıyaslarsak fıstık yani tabii ki. Yani orada bir net bir fıstık üstünlüğü var.
anladım. Ne diyorsun abi baklava ya da künefe arasında tercihin ne olurdu senin?
Şöyle baklava ve künefe hani kültürümüzün en şey net iki tatlısı olabilir ki katmer de aslında bence buraya yakın ama katmer bir tık daha az biliniyor ve daha az yaygın. Ya baklava ve künefe gerçekten çok severek yediğim iki tatlı ama ikisine de ölüp bitmiyorum. İlk kez böyle bir kategoriye geldik. Şu ana kadar hepsini ağzım sulana sulana anlattım. Ki en belki de ağzımın sulanması gereken yerde böyle ikisini de çok severim. Ama hani böyle ölüp bittiğim tatlılar değil. Ağır tatlılar bayağı hem de yani yedikten sonra bayağı o etkisini hissediyorsun.
Ama ya çeşitleri, baklava çeşitleri daha çok hoşuma gider diyebilirim. Çünkü ya tatlı dediğin gibi daha çok yemekten sonra yenir ve yemekten sonra o künefeyi tad olarak ne kadar güzel olsa da künefe bitiriyor adamı ya. Çok ağır abi. Harbiden çok ağır. Baklava mis gibi. Bazen baklavayı çerez gibi at bir tane ağzına. Ya yine ağır gelebilir ama hani baklava o konuda bence bir tık daha güzel. Sen ne düşünüyorsun?
Valla ben de katılıyorum. Ya öncelikle ikisinin de iyisini bulmak lazım zaten. Hani şimdi künefe kebapçılar, yani o dondurulmuş künefeleri yapan kebapçılar da var biliyorsun. Şeyleri de ben çok sevmiyorum. Bu yeni nesil sosyal medyada ünlü olan acayip acayip künefeciler var ya. İşte böyle acayip bir karışımlar yapıyorlar. Hani abi çok tatlı ya. Çok ağır yani. O da bana fazla geliyor. Baklavada da tabii tereyağından yapılması şart hakikaten bence. İşte glukoz şurubu yerine harbi şekerle falan yapılması lazım. Hani birçok firma hilesine kaçıyor bu işin ne yazık ki maliyetleri düşürmek için. Ama hani iyi bir baklava mı iyi bir künefe mi diye kıyaslayacak olursak ben de net baklavadan yana koyarım tavrımı ya.
Abi iyi bir baklava gerçekten hani çok böyle adamı böyle mutlu ediyor yani.
Yani evet ya, hani onun damağında bıraktığı tat ve sadece tat da değil, hani o incecik yufka katmanlarının bıraktığı o müthiş doku falan, o tereyağının şeyi tadı inanılmaz bir şey.
Şu 12'li arasında göremediğin ama olsaydı bu 12'li yerine tercih ederdim dediğim böyle jokerin var mı? Çünkü biz burada en sevilenleri koymaya çalıştık.
Hmm.
Hani böyle en genel kullanılanları. Ama bak abi şunu göremedim ama olsaydı ben onu tercih ederdim dediğim bir tane joker söylesene.
Hmm. Şöyle söyleyeyim. Ana yemeklerden gideceğim. Patlıcan kebabı diyorum abi ben. Ya ben patlıcan kebabı benim için çok başka bir gıda ya.
Ben demin bir laf arasına sıkıştırdım zaten ama katmer abi ya. Katmer muhteşem bir tatlı.
Aa bak o. Ve o kadar ağır bir tatlı da değil ya aslına bakarsan.
Gerçekten.
Hani güzel bir menü hazırladık bugün kendimize Ali ile.
Değil değil.
İlk giriş kısımları farklı oldu. Sonrasında menünün geri kalanı aynı oldu. Biz yine önümüzdeki haftalarda Terazi'nin yeni bölümlerinde bambaşka şeyleri kıyaslamaya, birbiriyle çarpıştırmaya, değerlendirmeye devam edeceğiz. Onun haricinde programlarımız yine KARE KOD kanalımızda devam etmektedir. Kanalımıza abone olursanız, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza paylaşırsanız çok seviniriz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Siz de Twitter'daki açtığımız anketten kendi menünüzü oluşturabilirsiniz. Orada güzel bir oyun hazırladık sizin için.
Evet. Evet, Twitter hesabımızda yine videonun açıklamalar kısmında zaten yer almakta. Oradan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.